Selamlar arkadaşlar. Bugün Peru'da devam ediyoruz. Evet. Oyunun başında başladığımız noktaya geri döndük arkadaşlar. Başladığımız noktada birinci bölümde uçağın düşme anına geri dönüyoruz. Evet. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
I think we're looking for a volcanic mountain. The crown of silver is probably a band of clouds.
Evet, adam ona kızgın. Çünkü
I just can't get those people back there out of my head. They lost everything.
bu kadar insan öldü. Ve Lara ne yazık ki insanlığı düşünmeyip de
The riddle says, chase the heart of the serpent to the Silver Crown Mountain where the twins confer. I wonder what the twins are.
başka başka şeyler düşündüğü için ve büyük bir ihtimal
This storm looks like bad news.
It's just a little rain.
kendisi batıl inançlı birisi.
We'll concentrate on the cloudy mountain.
O yüzden belki de dünyanın sonunu
Cloudy Mountain. If we find it, how do we know we have the right one?
Lara'nın getirdiğini düşünüyor.
Gut feeling? It's our only clue.
Orada bulabileceğimizi nereden biliyorsun diyor.
The mural says there'll be more disasters.
His diyor da.
The best way we can help them is to put a stop to it and Trinity.
Okay.
Ama inan bana diyor Lara. O kadar insana ancak
But how do we really know?
Jonah, what I felt when I took the dragon.
Trinity'yi yok edersek ve amaçlarına ulaştırmazsak
You mean the tremors of the tsunami?
More than that, it felt like I woke something up.
anca yardım edebiliriz diyor.
I know that it's not practical. I know that it's hard to believe, but you need to trust me.
Bana güvenmen lazım diyor Lara.
We have to trust each other.
O da diyor ki birbirimize güvenmemiz lazım.
Hey, I might have something over here.
Really?
Gerçekten.
<gasps> That's it!
I don't like this storm. Should we come back in the morning?
<sighs> We're so close.
I guess a little turbulence wouldn't stop Trinity either.
Miguel, is there anywhere to land?
Yeah, I can put you down near Kuwaq Yaku.
Let's go.
Yerine bilir misin diyor. Evet diyor. Kolay kolay oluyor ya. Diyorlar. Ve sarsıntılar başladı.
Hold tight, it might get bumpy.
Sıkı tutunun. Ve adam gitti. Ne popüler bir canlı. Bu deldi geçti adamın kafasını.
Shit!
Lara uçakta uçmasını bildiği için ben yaparım diyor.
What are you doing?
Bundan sonrası zaten bildiğimiz gibi uzatmıyorlar. Uçak düşüyor ve olaylar başlıyor. Lara asılı bir şekilde ağacın üstünde, kolları kan içinde, ağaçtan aşağı sarkıyor ve o bağladığı kemer onu büyük bir ihtimal aynen kurtardı. Eğer o kemer olmasaydı Lara o ağaçtan aşağı düşmüş olacaktı. Ve büyük bir ihtimal dişini kıracaktı. Kazadan sonra aha da maymun. Peru'dayız arkadaşlar. Peru'nun Amazon ormanlarındayız. Amazon ormanının havası yorucudur. Evet. Açtığı gibi hop düştü. Ve hiçbiri kırılmadı. Bir şey girdi mi bari bir yerine, yok girmemiş. Ama bildiğim boka battı yani. Manda boku mudur? Nedir bilmiyorum. Evet arkadaşlar, uçak düştü. Lara'mız üşüyor. Lara'mız üşüyor. Ve bir fotoğraf varmış.
Dr. Pedro Dominguez is an archaeologist and expert in pre-colonial Maya history.
Dr. Dominguez. Dr. Pedro Dominguez. Pedro Dominguez ist ein Archäologe und Experte für die präkoloniale Geschichte der Maya.
My father mentioned him in his notes more than once. That's the lead Jonah and I were following up on when we came to Cozumel. His excavation in Cozumel was one of the last places my father visited before he was killed.
Bu adam bir arkeologmuş ve
If there is a connection, I want to find out what it is.
Mayaların hikayesinden büyümüş ve büyük bir ihtimal Maya araştırmacısı, arkeoloğu.
I thought that Dr. Dominguez was only the leader of the local Trinity cell. I never imagined that he would turn out to be the leader of the High Council of Trinity.
Mein Vater hat in seinen Aufzeichnungen mehrmals erwähnt. Lara'nın babası birçok kez not defterinde bu adam hakkında bahsetmiş. Das ist die Spur, der Jona und ich gefolgt sind. Evet. Yona ile birlikte aynı yola gittik. Babası ölmeden önce gittiği son noktalardan bir yer Cozumel'miş. Cozumel diye bir yere gitmiş. Eğer bir bağlantı varsa diyor, bu bağlantının hangi yönden oluştuğunu bir öğrenmek istiyormuş.
İşte Lara Dominguez'in Trinity'nin başı olduğunu düşünüyormuş. Evet. Düşünemezmiş de falan da filan da öğreneceğiz. Lara üşüyor. Lara hiç silahımız yok, kurşunumuz yok. Tamam, dıptızlak başlattılar oyuna. Evet. Burayı almamız...
Miguel!
O neydi lan? Goril miydi artık, neydi? Miguel neredesin? Miguel uçağın yarısı adanın öteki tarafına uçtu. Miguel. Miguel diye bağırarak bulabileceğini mi sanıyorsun gerçekten? Bu kadar mısın Lara? Tamam, bundan ilaç yapıyormuşuz kendimize.
Could be useful.
Bu bize ilaç yapıyormuş. Nerede yapacaksak bu kadar şeyi topladık, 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 topladık. Ulan nereye gidiyoruz? Ormanın derinliklerine. Buradan bir evet, ağaç.
I'll keep this for later.
Bundan büyük bir ihtimal ok yapıyorduk. Ormanın derinliklerine gidiyoruz arkadaşlar. Ormanın derinliklerine.
Jonah!
Jonah neredesin Jonah?
Can anyone hear me?
Lanet olası pislik. Duymuyor musun beni? Duyuyor musun beni?
Hello? Anyone?
Kimse duyuyor mu beni? Birisi var mı orada? Lara. Lara şu ormanda seni birisi duysa bile ne? Yani kim duyar arkadaş bu ormanda seni?
Where are they? I have to find them.
Bulman lazım. Bulacaksın Lara. Her şeyi bulacaksın. Şu ağacın üstünde bir tane kuş vardı. Aha da orada onu yerdik değil mi Lara? Neyse. Yiyemiyoruz. Vay anasını satayım.
The Silver Crown Mountain. I'm getting closer.
Bu dağın tepesine az kalsın oradayım. Nah oradasın.
Someone's over there.
Ta anasının.
I have to get to them.
Birisi orada havai fişek patlattı. Oraya gitmesi lazım. Kartaya bakalım. Tamam. Not aldık onu. Buradan aşağı mı atlayacaksın Lara? Az kalsın oradaydın değil mi? Güzel. Güzel Lara benim başım dönüyor lan. Senin de başın dönüyor mu acaba? Bence dönmüyor anasını satayım. Lan o yumurtayı. Lan düşme. O yumurtayı alacaktım. Çıkabiliyor musun? Yardım edeyim. Destek olayım. Bakalım bir maymun, iki maymun, üç maymun oynayacağız. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Howlers.
İnşallah onlar da oynar aynı olayı. Eğer bunlar bize saldırırsa var ya. Lan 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 lan.
A fire. Someone must be around.
Ateş, ısınacaksın artık Lara.
Hello? Jonah! Miguel! Can you hear me?
Beni duyabiliyor musun Jonah, Miguel?
Where are you? I didn't know the storm would hit so hard. This is all my fault. I should have listened to Jonah, thought it through.
Aa, tamam artık buradan yapıyormuşuz. Fähigkeiten Suche, verbesserte Laras Erkundschaft und na, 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 na.
I never should have taken that dagger. I hope no one else was hurt.
Tamam.
No other village destroyed.
Okey. Kırmızı Fähigkeiten freischalten.
I need to stop these cataclysms before it's too late.
Tamam anladık. Tamam. Fähigkeitenpfad. Fähigkeitenpfad anzuzeigen. Şimdi evet. E'ye basalım. Evet. Schmiede des Schicksals. Bunu açacakmışız. Bunu nasıl açacağız acaba? Şöyle bir bakalım. Bu neymiş? Sicht der Eule. Fähigkeit Inhalt zum Herunterladen. Bakabiliyoruz mu? Bakmayacağım. Açmayacağım. 4 tane Fähigkeit'im var. Evet. Bu Schritt des Hoatzin. Hoatzin. Hoatzin'in adımıymış. Sprünge, Landungen und Stürze sind leise. Zıplama, hoplama ve yürüyüşlerim sessizmiş. Bunu kesin alalım arkadaşlar. Çünkü biz böyle arkadan sokulup ondan sonra gazmayla böyle lak diye kafasına vurmayı seviyoruz. O yüzden bunu açacağım. Bunu açalım. Bu nedir? Ebe. Ne istiyorsun? Bu varmış zaten bizde. Bu neymiş? Nest der Viper. Erhöht die Menge an Menschen gemacht.
Bu o kadar önemli değil. Bunları açabiliyoruz mu? Bu neymiş? Sende artefakt mutation. Bu neymiş? Bunları açamıyorum herhalde. Açabiliyor muyum? Açabiliyormuşum. Bu değişik değişik hayvan bulma yeteneğini geliştiriyormuş. Bu neymiş? Boğanın sarılışı. Tamam, adamları bu güzel. Bunu alayım. Boğayı aldık. Bu şey işerim. Hani adamı böyle lap diye sessiz gene öldürdüm ya misal. Laps diye. Ondan sonra adamın üstüne basmama gerek yokmuş. Bu otomatikman alıyormuş adamın üstündekileri. Bu zaten varmış. Bu neymiş? Sie spannen ihr Bogen schnell und verkürzt. Ha, tamam, bu iyi. Bunu da alalım. Bu bogeni daha hızlı çekebiliyormuşuz şey yayı. Tamam. Bu neymiş? Buradan bir şey alabiliyoruz. Bu neymiş? Bu neymiş bu? Zehirli oklar yapıyormuşum. Tamam, bunu da alayım. Bu Sehen Sie die Herzen große. Ha, yani büyük hayvanların kalplerini görebiliyormuşuz. Oku çektiğimiz zaman onun kalbinden vurdu. Tam bir avcı olacağız ya biz. Daha çabuk öldürebilmek için. Alamıyoruz mu lan? Ha, bitmiş. Tamam. Yeter bu kadar. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Ormanın derinliklerinde. Evet, bu uçağın arka tarafıydı galiba.
Part of the plane landed here. My gear is in that cargo. I'll need to cut it down.
Yo. Burada başka bir uçak düşmüş. Paraşüt maraşüt. Ha, şöyle bir dalalım bakalım. Önce bir aşağıda kesin bir şeyler buluruz Lara. Öncelikle bana lazım olan şeyi bul Lara. Bana lazım olan seni hayatta tutabilmek için bana lazım olan ne biliyor musun Lara? Bir ok ya da onun gibi bir şey. Silah da olur. Ama oku tercih ederim. Silah, kurşun bulamayız. Aha da bakalım bunun içinde de bir şey yok. Tamam be. 2 dakika nefes alamadan olmuyor değil mi?
Might be a sharp piece of scrap in that section of the wreck.
Aha da bak orada bir tane hayvan var. Lama mıdır nedir?
I'll need a tool to open that.
Lan kırıp açacak bir şeyin yok değil mi?
Won't be able to open that without a tool.
Ya öyle işte. Adam öyle dıptızlak bırakır bir uçak kazası. Dua et de bunu da kesemiyoruz zaten. Bıçağımız da yok. Hiçbir şeyimiz yok Lara. Lara hiç dıptızlak başladık Lara. Hı hı. Şu uçağın içine bakabileceğiz mi? Bu bizim uçağın arkası değil, başka bir uçak bu. Burası böyle uçak çöplüğü gibi bir yer herhalde. Al hadi al. Tamam. Burada bir şey yok Lara. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Okum olsaydı da bağlasaydım onu Laracık. Onları kıramıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz Lara. Tam bildiğin dıptızlağız. Koş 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 koş. Oba. Oba. O neymiş lan öyle? Ejderha kafası mıdır nedir? Bayağı at kafası bu ya. Uhaha! Aha da zehirli kurbağa bakın. Bunu öldürüp alabilmem lazım ama okum yok. Kurbağa da bu kurbağaymış ha. Bir okum olsaydı. Ulan bir ok olması lazım ya. Bir ok bir şey yapamıyor musun Lara ya? Bir oktur bir boktur. Yok mudur? Evet, kesin bu suyun altında başka şeyler de vardır. Sonra cirit atıyor kurbağalar. Zehirli kurbağa. Ha, tamam işte bak oradan. Aha. Anladım. Anladım, anladım. Şöyle çıkacağız. Oradan döneceğiz. Tamam. Tamam. Sakin ol Lara'cığım. Sakin ol. Oksuz moksuz gidiyorduk az kalsın.
Maybe a piece of scrap from the wreck.
Bakalım. O uçağın kanadıymış. Ne yapıyorsun ya? Ulan
Damn it!
tabi Demet. Hayvan gibi saldırdım ona. Demet dersin sonra. Demet dersin tabi. Gerizekalı şimdi suyun içine gidiyor. Demet. Demet'miş. Al sana Demet. Lanet olsun Demet. Dersin tabi. Bak oradan bir parça koparttın mı bıçak al sana. Onlar zaten bizim olmazsa olmazımız. Kılıcımız da yok, bir şeyimiz de yok. Al onu artık, ısırdı seni Allah'ım yarabbim. Bıçak da maşallah hemen bıçak gibi olmuş. Ulan arkadaş al sana yiyecek de bulduk Laracık.
Yiyeceğimiz de oldu. Bıçağımız var artık. Ama büyük bir ihtimal bu bıçak bunu kesmiyordur. O ne lan? Kesiyormuş lan. İyi. Kes o zaman şunu.
Good, but it's dull. I need to find something to sharpen it.
Maşallah. Tabii kesmez. Tabii keser mi Lara? Lara en azından bir bıçağımız oldu en azından. Ha, şunları kırabiliyor muyduk onunla?
I can use this.
Ha, en azından bıçak o işe yarıyormuş.
Still need more though.
Bak tamam. Böyle yavaş yavaş sağlam bir bıçak yapacağız. Değil mi Laracık? Değil mi Laracık, Laracık, Laracık. Laracık, Laracık. Yürü yürü yürü. Amazon ormanlarında ben ve Lara yalnız. Arkadaşlar. Ben ve Lara yalnız bir şekilde ilerliyoruz. Daha doğrusu Lara ilerliyor. Ben o ormanda olsam neler olurdu?
Exactly what I was looking for.
Değil mi Laracık?
Just need a bit more.
Bu ne? Bir bok yok. Al sana kadavra. Al bunu bir deş bakayım. Evet, deri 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 derimiz de oldu. Deri deri. Evet. Ben bu ormanı temizlemem lazım. Okum olsaydı okum. Onu deşerdik şimdi. Değil mi Lara? Affetmezdin onu diyeceğim. Burası neymiş Lara? Burada ne buldun? Bir şey buldum dur. Bir şey bulamadım da burası neymiş Lara? Burası çok seksi gözüküyor. Aha orada bir derimiz var. O nasıl bir çirkin yaratıktır arkadaş. O orada bir kemik mi var? Ne o? Taç mı yaparız onu? Bu neymiş? Yak star. Tamam. Bu suyun içinde bir şey var mı? Yok. Suyun içine girilmiyor bile. Ama su yapmışlar oraya yani. Güzel. Jackson takibuhunu bulduk arkadaşlar. Çık buradan, çık Lara. Sen çıkarsın. Yürü yürü yürü. Varlığı biter. Aha. Orada. Al. Al. Nasıl tırmanacakmışız? Evet. Bildiğin yaratıksın ya. O tarafta bir şey yoktu zaten. Aa varmış. Haydi bakalım. Tutundun mu? Aslansın sen.
Buraları keşfediyoruz. Evet. Devam et, devam et, devam et. Hiçbir şey yok. Ay! Aylar ay. Harte Landung. Arkanı dön. Aynen oraya zıplamanı istiyorum. Evet. Aynen. Hiçbir işe yaramadı. Oradan oraya geldi gitti. Ya bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim. Bir daha deneyelim. Bir daha söyle. Seni var ya ulan. Arkanı dön. Şuraya zıpla. Bir daha zıpla. Aslan, aslan. Bir daha zıpla. Hadi, dur şunu bir alalım. Bir daha. Tutundun. Tamam. Demek ki bunun hiçbir yere gitmiyormuş arkadaşlar.
Got everything I need.
Zıplaya zıplaya gidiyormuş.
Should head back to camp.
Tıngır mıngır. Neyse arkadaşlar. Benden bugün bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenmediyseniz beğenmedim de demeyi unutmayın. Ki ben ona göre hareket edeyim. Yani devam mı edeyim? Tamam mı diyeyim? Devam mı diyeyim? Anladınız mı siz beni? Eğer çok beğendiyseniz ve dediyseniz ulan ben bu çocuğa abone olacağım dediyseniz oradan bir abone olun lütfen. Hadi dilenciliği bırakalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.